Herkese Sidney Motovlog'dan selamlar dostlar. Umarım iyisinizdir. Güzel bir gün geçirmişsinizdir. Bugün günlerden çarşamba. Bu hafta Avustralya'da Paskalya Bayramı kutlanacak ve Cuma günü ve önümüzdeki pazartesi günleri resmi olarak tatil. Tatil olunca da bir yere bir yer ayarlayıp bir yere gitmeye karar verdik biz de. Yarın yarım gün çalışıp Sydney'den yaklaşık 4-4,5 saat uzaklıkta olan bir yere gideceğiz. Enteresan, glamping adında, glamping olarak geçiyor. Yani çadırdan bozma, bazıları ya çadır oluyor ya da aslında şey de olabiliyor. Ufak bir kabin orman içerisinde bir tatil yapacağız. 2 gece kalıp 3. gün akşam geri dönmeyi planlıyoruz. Ondan dolayı heyecanlıyım. Ne zamandır tatil yapmadık aslında. 2 sene oldu aslında. Yani ben bu işe 2 sene önce başladım bu firmada. 2 sene önce Paskalya Bayramı'nda bir tatil ayarlamıştık aslında. Melbourne'e gidecektik. Fakat bazı ailevi nedenlerden dolayı iptal etmek zorunda kalmıştık. Geçen sene zaten koronavirüs başladı. Hiçbir yere gidilemedi. Daha anca yeni yeni tatil planlamaya başladık. İnşallah bir aksilik çıkmazsa gideceğiz. Hava fena değil. Artık kış geldiğini hissedebiliyoruz. Çünkü 25 derece şu an ama esen rüzgar oldukça serin. Hatta neredeyse soğuk. Sabahları özellikle daha kışlık ceketin içine yağmurluk ve kışlık ceketin aparatını koymadım. Rüzgar oldukça soğuk esiyor ve üşütüyor aslında. Unutmazsam haftaya onları cekete takacağım. Yoksa bebekleri üşütürüz. Maazallah. En azından bu tatilde yağmur yağmayacak. Çünkü ne zaman tatile çıkacak olsak illaki bir şekilde ya hava kötü oluyor ya fırtına oluyor ya yağmur yağıyor. Bu hafta çok şükür iyi olacakmış. Ondan dolayı sabırsızlanıyoruz.
Paskalya Bayramı nedir diye soracak olursanız şöyle söyleyeyim. Paskalya İngilizcesi Easter olarak geçiyor. Hristiyanların dini bayramlarından bir tanesi, çok önem verdikleri dini bayramlardan bir tanesi. Dirilişi sembolize eden İsa'nın çarmıha gerildikten 3 gün sonra göğe yükselişini aslında burada kutluyorlar. Onlar için oldukça önemli. Şöyle duralım. <laughs> Bu da ayakta uyuyor. <laughs> Yani Hristiyanların tabii Katolikleri var, değişik mezhepleri var biliyorsunuz. Herkesin kutlaması farklı oluyor. Bazıları Ortodokslar sanırım ya da Katolikler, tam olarak emin değilim. Mesela hiç et yemiyorlar ya da bildiğim kadarıyla bizim gibi bir obje seçip oruç tutuyorlar. Yani şöyle oruç tutuyorlar. Mesela ben bir ay boyunca Mart ve Nisan ayı aralığında hiçbir şekilde et yemeyeceğim diyor ya da çikolata yemeyeceğim diyor ya da sigara içmeyeceğim diyor. Hepsi isteyen bu bir ay boyunca nefis köreltmek adına bu şekilde oruç tutuyorlar. Bir ay boyunca öyle onu kutluyorlar ve Paskalya günü olduğu zaman da kiliselerde toplanıp ayin yapıyorlar. Paskalya çörekleri pişiriliyor. Denemediyseniz ve şansınız olursa kesinlikle deneyin derim. Çok tatlı, güzel bir çörek. Başka ne yapıyorlar? Yumurtaları haşlayıp farklı renklere boyayıp bahçenin çeşitli yerlerine koyup saklıyorlar ve çocukların bulması için böyle bir eğlence yapıyorlar. Bunun farklı bir amacı var mı emin değilim ama Paskalya denince akla gelen Paskalya tavşanı. İşte tavşan şeklinde çikolatalar yapıp ya da minik bıldırcın yumurtası gibi minik yumurtalarla çikolata ikram ediyorlar birbirlerine. İşte dualarla geçiyor falan. Herkesin inancı ve kutlama şekli tabii ki farklı oluyor. Takipçilerimden Paskalya'yı kutlayan varsa şimdiden Paskalya bayramlarını tebrik ederim.
Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar herkesin kutlayanların Paskalya Bayramı'nı kutlar. Esenlikler dilerim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip abone olmadıysanız da abone olma butonuna basmayı unutmayın. Herkes Allah'a emanet olsun. Hoşçakalın.